Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda Minecraft bölümünün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız da dün çektiğim videoda bakın buraya koyun, inek falan filan her şeyi tutup koymuştuk ve çok güzel olmuştu. Küçük bir çiftlik yapmıştım. Şimdi eve girelim bakalım evimizde ne var. Evet, zorluğu demiştim ki söz verdiğim gibi bir like dost gelirse ve video izlenirse arkadaşlar zorluğu bir yapacağım ve o zaman acıkacağız ve ben de arkadaşlar sözümde duranımdır. Video kayıtta zaten. Evet, şimdi bakın zorluğu şuradan bir yaptım. Evet, bakın şimdi gece hem zombi gelecek hem de acıkacağız. O yüzden şimdi buğday falan filan toplamalıyım. Yalnız çabuk açtım. Ama zorluğu arkadaşlar. Bir dakika, bunlar hepsi tohum arkadaşlar. Şimdi tüm tarlaları arkadaşlar yani tarlayacağız. Her hiçbir şey bırakmayacağız etrafta. Şöyle bakın her yerden şöyle bir şey çıkartmaya çalışacağız. Bunların hepsi küçük ya. Bunlar niye büyütmüyorsun? Aha, patates taptım bir tane. Yesem mi? Yiyeyim bakalım ne olacak. Aha, yedim. Doydurdu beni arkadaşlar. Gördüğünüz azıcık acıkmıştım. Geriye sarıp bakabilirsiniz videoyu. Şimdi köyde ne kadar şey varsa hepsini tarlayacağım da arkadaşlar bunların hepsi küçük. Aha, köylüler bir şey yapıyor. Almayın oğlum köylüler sakın bunları. Evet, alayım ben buğdayları. Yalnız buğday falan filan yok sanırım. Buğday niye çıkmıyor ya? Bunlar da ekiyor bu arada geriden. Allah Allah, hiçbir şey kalmamış bu köyde. Sanki talamışlar bir sürü. Ve bu videoda bir sürü oduna ihtiyacımız var. Ee, ev yapmayacağım. Aha, bir dakika, oyunun yani şey, evet. Bundan önce yüklediğim bu arada arkadaşlar e, bombaları patlattığım videoyu da izlersiniz mutlaka. Çok güzeldi. Doğru istediğim gibi patlamadı ama olsun. Arkadaşlar bu arada hızlıca çıkıyoruz dediğimizde. Yalnız ben daha buğda falan filan bile bulamadım ya. Böyle olmayacak şey. Bir dakika, zorluğu şimdi bir sıfır yapayım. Birazdan bir yapacağım. Çünkü çok acıkıyorum. Böyle gitmez video. Aa, arkadaşlar şu evlere bakın ya. Nasıl yapmışsınız? Bir dakika, benim evim nerede? Var ya, evimi kaybedersem üzülürüm ha. Şöyle gidelim şuraya. Oğlum ev nerede? Aha, kuyuya düşeceğiz bak şimdi. Kuyu diye bir şey kalmamış ki direkt her, her yer kırılmış sanki. Sanki burayı, burayı patlattım arkadaşlar. Öyle gözükmüyor ama aha şurada ev. Evin yanında da bir şeyler büyümemiş ya. Neyse. Durun arkadaşlar, şimdi zorluk sıfır ya. Şimdi ben birazcık hem inek kesmek istiyorum hem de gidip inek falan filan bulmak istiyorum. Benim buğdam yok. Ne, nasıl bulayım? Şimdi buğda bulmak lazım. Ha. Buğdayı nereden bulayım? Ha, bir tane buğday. Ha, buldum. Alamıyoruz arkadaşlar. Bak aldığım gibi de gelip şey açıyor arkadaşlar. Yalnız burada buğda falan filan diyor. Ana koyun var. Bak alamıyorum şimdi onu. Ne? Buğda yok. Dur şunu koparsam acaba olur mu? Bir dakika koparayım. Olmuyor arkadaşlar. Anca tohum geliyor. Anca tohum, anca tohum. Tohumlardan bıktık artık. Şu siyah koyuna bakın arkadaşlar. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bulamadım ya.
Allah, dur eve bakalım. Şimdi yazacaksınız yorumlara. Abi gir sandığa bak, belki vardır. Sıkı takipçilerim şimdiden belki de yazmıştır ki bak var mı yok mu? Veyahut da bazılarınız biliyor, evet. Gördüğünüz hiçbir şey yok. Havuç var. Havuçla domuz çağırabiliriz ama domuz eti haram olduğundan olmaz arkadaşlar. Yemeyeceğim senin etini. Boş yere bana öyle bakma. Ya da yaklaşma. Kızdırmayın beni. Gidip şuradan bir yer hepsini tarayalım arkadaşlar. Ne yapalım artık çıkana kadar. Tohumlar bu arada geri ekelim arkadaşlar bence. Ki bunlar büyüsün de bize buğday yapsın arkadaşlar. Size Allah. Var ya. Oğlum hiçbiri buğday çıkmıyor. Bakın büyümüşe benzeyenlerin çoğunu koparayım. Bak hiçbiri buğda değil arkadaşlar. Sahte buğda mı ektiniz anlamadım gitti ya. Allah Allah arkadaşlar boş yere bence kırmayalım. Beklemeliyiz. Ya sabır. Şimdi sabırla bekleyecek miyiz? Neyse bir şey olmaz. Aha şu gökteki şeye nasıl çıktı köylüler? Spam mı oldunuz köylüler? Nasıl çıktınız oraya? Ben de çıkayım. Aha bir dakika bir dakika. Bu nasıl bir evdir Allah aşkına? Bu nasıl bir evdir Allah aşkına? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Küçük bir kapı koymuşlar. Evin direkt buraya biz ev yapabiliriz ha. Arkadaşlar altını kazaraktan var ya. Yemin ederim güzel olurdu. Şurada bakın hepsini kazsam da bir şey yok zaten. Hiç, hepsi tohum. Bak kazayım. Görüyor musun? Tohum yani. Tohumdan başka bir şey yok. Allah Allah. Böyle iş görme. Bak şimdi bak yere bak görüyor musun? Tohum sadece. Tohum tohum tohum. Allah Allah Allah. Şu ağacın tepesine çıkacağım. Etraf bakıyorum bir tane ama evin üstünde çiftlik var. Ama orada akşam bence var burada. Çünkü oraya hiçbir şey çıkamıyor. Hiçbir e, köylü ve bu yüzden de orada kesin doldur. Bu yüzden bizim taşa falan filan ihtiyacımız var. Oraya tırmanacağım. Ne yapacağım diye sormayın yani. Oraya tırmanmaya kararlaştırıyoruz. Bir altmış dört torpak var. Şundan çıkabilirim. Bir otuz dokuz oldu akşam. Koş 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 koş. Şu evin tepesinde akşam oraya hiçbir köylü çıkamadığından onlar öylesine büyümüş. Bunlar alamam. Sanırım köylü akça götürüyor ya o bizden gizlince. Bizsiz bu şeyler buğdalar götürüp yiyorlar ama anlamıyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Niye büyümediler? Ben kaç bölüm çektim ve buğda falan filan da toplamadım yani. Bildiğiniz gibi iki tane top. Oho burada buğda cenneti var. Bakalım bismillah. Oh bismillah'ın gücü işte. Bakın arkadaşlar burası bizim bahçemiz olsun. Köylüler buraya gelemez artık. Her seferinde torpak koyarım bir şey olmaz. Yemeğimizi buradan çıkaracağız kankalar. Yemek buradan arkadaşlar unutmayın. Yemeğimizi buradan çıkaracağım ben artık. Hatta şu dursam acaba. Aha tahta, ön tahtası da böyle kalmış. Buğdaların hepsini alalım da inşallah. Oh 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 oh. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel çok güzel. Oh oh hepsini topla yarasın arkadaşlar. Sizin için oğlum bunlar hepsi arkadaşlar. Bu toplayalım arkadaşlar. Çok güzel. Artık zorluğu bir de yapabildim de ama yok şimdilik. Bizim bir koyun falan filan eğitelim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Kazmamızı aldık. Kazmayla öldüreceğiz mecburi. Allah bismillah. Bizim şeyimiz yok. Sopayla mı öldürsün? Bir dakika bizim kılıcımız olmalı bence. Ben hatırlayan kadar olmalı. Hatırlamıyorumsa yok yani.
Bakayım kılıcımız hiç var mı? Kılıç yokmuş. Onu gördük. Hızlıca şuradan bir tahta kılıç yapabilirim kendime. Tahta kılıç bir şey olmaz, tahta olsun. Bir şey yaptık işte kendimize. Bismillah. Gidiyoruz akşam ava. Aslında avlamayacağım. Şimdi bakın akşam e, domuzcuk çekil çekil oğlum çekil çekil. Buraya kazmıştık hatırlarsanız, bir şey çıkmamıştı. Madem bir dakika arkadaşlar, alarm çaldı, evet. Durdurdum. Şimdi arkadaşlar şöyle yürüye yürüye gidelim. Şu tarafa gitmek istiyorum. Bir, ha burada maden var. Bir dakika, nereye gidiyor bunun sonu merak ettim. Maden değilmiş. Ana çömür bulduk bari. Çömür, dur dur bir dakika. Bayağı bir meşale bize yaparız ya da e, yakacak olur. Kömür buldum. Yani ziyanı mı var? Ama bayağı var mı acaba ya? Böyle elmas falan filan da bulsak iyi olur. Şimdi diyeceğiniz abi orada bir tane unuttum, kendim öyle koydum. E, kazmayı buna harcamayayım. Belki demir buluruz. Ne bileyim. Elmas bulmaz zaten. Neyse bu kadarmış. Bir şey yok. Zaten buradan çık, kısa yoldan akşam e, arkaya çekelim bakın. Şuradan girip şuradan çıktım. Aa bir dakika, burada tavuk var. İnek var. İnek yoksa ben mi çıkarttım? Benden mi çıktı kaçtı mı yoksa yok. Dur bir dakika. Şunu e, bir çeksek de iki tane inek akşam. Bence inek eti daha iyi doldurur. Siz demeyin ki benim evimden yani çiftliğimden kaçtınız. Bence değil arkadaşlar. Hayır. Yalnız tavuk geliyor mu? Öyle duruyor. Tavuğu gidip hızlıca getireceğiz arkadaşlar. Hiç tavuğumuz yok. Tavuk bölgesi öyle bomboş, inek bölgesi dolu. Şimdi bak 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 bak. Hepsi çakallara bak, çakallara. Gelin gelin yavrularım benim, yavrularım. Gelin lan. Sokacağım size oğlum ki sokacağım. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Allah sürüyle maşallah maşallah. Aynen iki tane şu inek niye kaldı ya? Gir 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 oğlum, gel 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 gel. Aferin yavrularıma, gelin gelin gelin. Yavaş yavaş gelin ama, tamam mı? Bakın beni yiyecek yoksa. Toprak aldım elime. Ha, sustunuz mu? Bakın bak bak bak. Bak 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 hepsi nasıl geliyor. Şunları akşam akşam. Ee, şunları şöyle bir e, besleyelim bakalım. Allah Allah, neye yanlışlıkla vurdum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir dakika. Ana arkamda bir tane koyun gelmiş akşası ya. Ana seni ben ne yapayım ya? Mecbur seni kurbanlık edeyim hadi. Şimdi var ya diğerleri gördü şimdi. Aa bunlar hiç çıkmıyor koyunlar. O zaman koyunlar boş yere beslemeyelim, bakmayalım. Hepsini kesip gününü alırız bari. Neyse. Koş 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 koş. Koş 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 akşam. Ee, şimdi tavuk tavuk ha tavuğu unutacaktım. Bak hatırlatmıyorsunuz işte. Koş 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 koş. Arka arkaya yürüyorum. Tavuk da maşallah var, nasıl da geliyor. Allah bir dakika, nereye düşüyorum ben? Gel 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 tavuk kardeş, gel gel. Gel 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 gel. Gel gel küçük küçük. Gel. Yok o köpek çağırma sesiydi. <laughs> Gel oğlum gel gel. Bak buralarda meşale koydum, korkmayın, siz korkuyorsunuz her şeyden. Gel gel gel. Aferin yavruma. Gel gir içeri, gir gir. Bak bir altmış dörtlük buğdam var, seni besleyeceğim ama Besleyelim seni. Bir besle. Aferin yavruma. Aferin, kapattım kapıyı. Yok gelme artık, gelme. Aa, buradan inekler geliyor. Evet. E, kapa kapıyı. E, kapattık. E, şimdi elimde buğdayla akşam yürüye yürüye gideceğiz. Aha bir dakika, bir tane daha şey buldum. Tavuk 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 tavuk. Gel gel, zıplaya zıplaya gel. Şuradan gel, şuradan gel. Etrafı görmüyorum, bir şey olmaz. Gel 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 gel. Senden başka var mı? Burada çok gördüm ben yani. Senden sen de varsan sonra bir tane de yakaladığıma göre burada tavuklar oluyor. Gel arkamca gel gel. Aa, bir arkamıza ara bir bakalım. Zorluk bu arada şimdilik sıfır çünkü daha hayvan falan filan yetiştirelim. Ama e, söz verdiğim için maalesef, yani maalesef değil de bu yüzden de yani yapmak zorunda kaldım. Bu arada bir sürü tohumumuz var. Şimdi şunları iyice besleyelim. Sizi iyice besleyeceğim ben. Böyle büyüyeceksiniz, merak etmeyin. Küçük tavukçuklar. Ana küçük tavukçuk geldi aramıza. Çok iyi. Şimdi durun, aç kapıyı çıkalım. Bir tane daha bize burada lazım. Şimdi burada yok da dur. E, şimdi yine gidip bize tavuk falan filan lazım. Bunların hepsinden bulalım. Bize çok lazım olacak bunlar arkadaşlar. Gelecek videoda, gelecek videoda çok lazım olacak. Ama bu videoda lazım olacak. Belki zorluğu bu videodan da artırırım. Önümü görmediğim için meşale koyuyorum sizin için. Sonra yazacaksınız önümü gör, yani hiçbir şey gözükmüyor videodan. Bu yüzden meşale koya koya gideceğim de bir dakika şuraya koymayalım. Şöyle şu ileriye doğru koşturalım, yardıralım. Bir dakika şöyle. Koş koş koş. Aa burada bir şey mi var yoksa ben yok, bir şey yok bence. Ee, sonra hatırlarsak geliriz. Bence buraya sabah gelip baksak iyi olur. Meşale şurada kalsa mı? Dur yok, meşaleyi götürüp şuradan toprakla kaldıralım. Şu tarafta o çok merak ettim neler var. Bu tarafta o gideceğiz, tamam mı arkadaşlar? Hatta şunun tepesine bir meşaleyi bıraktım. Kılıçla yardıra yardıra yürüyelim. Evimize gidip uyuyalım. Evet koş koş koş. Etrafta domuzlar da var. Onların eti haram olduğu için yemeyelim. Bak iki tane gelmişler hatta. Burası da böyle arkadaşlar çökmüş gibi ya. Burayı düzeltiriz belki ya. Toprakla kapatırız. Çok işimiz var. Çok videoda mıyız? Evet. Aç kapıyı. Bakın arkadaşlar hepsini de buradan gözetleyebiliyorum. Tavuklar da şöyle zıplayınca gözüküyorlar. Yani ki böylece tüm hayvanlarımı gözetleyebiliyorum. Ne yaptıklarını, nerede olduklarını. Hatta şu iki tane kırık farklı şuraya direkt tahta koyuyorum. Çünkü bakın arkadaşlar şuraya meşale koyacağım. Burası çok karanlık. Evet şimdi açılsın. Bir dakika evet. Yat. Şimdi uyuyalım ama kapı açık kaldı. Bir dakika. Kapıyı kapatalım derken evin arkasında benim gözüme bir şey takıldı. Yemin ederim bu ne ya, domuzmuş. Domuz muymuş sadece yani, evet. Yani ne iniyormuş domuz? Koyun zannettim aniden görünce. Evin kapısını kapatalım ve uyuyalım. Dur bir dakika. Uyuyalım evet. Şimdi uyuyalım bakalım ne olacak.
Evet, kalktık. Yeni bir gün. Bir dakika. Evet, kalk, kalktık. Şimdi yeni bir gün. Yalnız bir dakika, bunlar aynadan da geliyorlar. Ha, aynadan da besleyebiliyorum bunlar bakın. Az önce geldi gördüğünüzde videoyu geri sarıp bir tane durdura durdura izler misiniz? Bir aniden bir bug mı oldu bilmedim. Aynanın içinden besleme şey geldi ama olmuyor. Hayır, dur bir dakika, elimdeki şeyi bırakayım. Gele gele duruyorlar arkamda. Şimdi gidip o tarafta doğru yürüyeceğim. Bakın torpağı azıcık görüyorum ben. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Telefonu çok yakınlaştırınca görüyorum. Orada bir şey var. Evet, oraya doğru yürüyelim. Oradan düpedüz ilerleyelim. Bakalım hangi hayvanlar bulacağız. Burada bir sürü ağaç da var ama bizim baltamız yok. Biz niye balta falan filan yapmıyoruz ya? Giden gibi ikinci işim o balta yapmak. Birinci işim ise hayvan bulduysam hayvanları çiftliğine koymak. Bu yüzden. Şuraya doğru yürüsem evi kaybeder miyim? Durun akşam. Ee, benim bir taktiğim var. Toprak koyacağım ama evet, toprak koya koya gidelim. Çünkü bu topraklar öyle ki yani bununla yolumu yitirmem bence. Evet taksi şuraya doğru. Aha, inek inek bakın gördüğünüz üzere evden uzaklaşınca inek. Bütün hayvanları bulmak basit de bir dakika ben şuralara bir toprak iyice koyayım. Sonra unutacağım var ya. Yemin ederim unutsam yani çok üzülürüm. Direkt seri burada biter. Ana denizin o bir tarafında koyun var ama koyun bir işe yaramıyor. Aha burada, aha burada bir sürü inek var. Gelin inekler, gelin gelin gelin. Sen de geliyor musun? Gel. Dur birazcık ilerleyelim arkadaşlar. Bir dakika elimize torpağı alıp koy. Bir dakika gel gel gelin gelin. O dakika ayrılmayın ayrılmayın. Gelin gelin oğlum gelin. Mal mısınız? Ha gel gel. Gel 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 gel. Şimdi gelin arkamca, ben koşuyorum. İnşallah gelebiliyorsunuzdur. Gelin gelin, dönmeyin etrafınızda. Gelin arkamca. Dur koşmayalım. Koşunca anlamıyorlar, gelmiyorlar. Arkadaşlar burada bir şey yok. Bence e, hızlıca eve dönelim. Yoksa çok uzaklaşacağım. Eve dönüş yolunu yapılamayacağım akşam. Ne de ki e, kaybolsak gece gece yani hiçbir şey görmeyeceğiz. Böyle şöyle şöyle gidelim. Gelin bakın gelin lütfen, tamam mı? İki tane ineksiniz yani. Ne güzel sakin sakin aferin arkamcı gelin. Doğrusu kesip yiyeceğim de olsun, siz gelin yine de. Gelin akşam. Yavaş yavaş gelin. Sen de geliyor musun? Bir dakika arkadaşlar, yemin ederim yerimi yitirdim sen. Ana orada spam mı oldular bunlar? Bir dakika gelin siz. Arkadaşlar ben bunlar ne yapayım şimdi? Üç tane inekle mi yürüyeceğim? Bir tane de koyun koyunu hiç ama inek bir tane de buldum. Ee, bunlar kaç tane arkadaşlar? Ben yürüdükçe spam mı oldu sanki oraya? Öyle gördüm. Siz nasıl gördünüz bu arada? Şöyle şuradan sanırım evimizin yolu. Bir dakika arkadaşlar, kaybedersem dediğim üzere çok üzülürüm. O kadar eziyet boşa gider. İnek kardeş gel oğlum, elimde hala burada. Hiç ben atmadım. Etrafa bakma. Ha, aferin. Şöyle attım attım yürüsem aslında faydası bana var. Geriye geriye bir yardıralım bakalım. Gelin gelin. Üçünüz de gelin ha. Birinize ihtiyacım yok. Hepinize var da bir dakika. Ha, gördüm arkadaşlar, şu toprağı araziyi gördük ya. Onu görünce anlıyorum. Yalnız ben şöyle yerlerden gelmemiştim.
Yani biraz e, kötü yerler. Aa, inek göğe uçuyor. İnek kardeşim gel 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 gel. Aha, işte köy oradaysa evde şu ileride miydi? Yok. Abi bir dakika bir dakika ben eve şuradan geldim gitmiştim oraya. Ben yanlış yönden geri dönüyorum, anlamadım. Bakın gelin lütfen gelin. Gelin gelin yavaş yavaş, aferin aferin. Bak yavaş. Gel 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 gel. Zıpla aferin. Ana yavrularıma değecek, sakın atlamayın. Sakın atlamayın, deli misiniz siz? Öleceksiniz zaten. Neyse orada kömür gördüm bu arada. Az önce hiçbir şey olmadı. Ana bu niye geliyor? Ha böyle öylesine geliyor zannettim. Burada e, buraya geliyor. Ama onu arkadaşlar sürü topluyoruz biz. Arkadaşlar böyle gitmeyecek. Böyle bitmez bu video. Hızlıca bunları da koy ya videoyu bitir, bir şey yap, videoyu bitirmeyeyim artık ben. Bakın bunların hepsini ben ne yapacağım? Bari iyi oldu ama sıradaki videoya açlık sorunu yüzde yani doksan faiziyle atlattım bence. Buğdamız da var. Ekmek de yaparım. Ev şurada akşam arkamda ev. Gelin gelin yavrularım benim. Hepiniz gelin. Koyun da geldi, neyse yününü alıp bir şey yapalım. Ne bileyim bir şey yapmak oluyor işte. Halı falan filan yaparız. Ev duble halıyla kaplarız. Bazı videolarımda onu yapalım. Allah ben can ben düştüm. Siz gelmeyin geri zekalılar. Bak inekler biraz zeki. Allah bu inek kaldı. Oğlum niye gelmiyorsunuz? Anlamadım gitti ya. Gelin gelin. Bak dikkatli olun şuradan. Ben düştüm. Bir kere düştüm. Siz düşmeyin. Siz bana uyup her şeyi yapmayın. Yok uyun uyun. Şu an uyumayacaklar. Kaçacaklar bunlar. Bak gelin tamam mı? Aferin yavrularıma bakın. Gelin şu sudan atlayın geç. Aferin. Atlamadan da kaçıyorlar. Bakın arkadaşlar. Ana yok düştüler suya. Bir dakika düşmeyin sakın. Gelin. Gelin gelin. Arkadaşlarım. ikinci arkadaşlarım size e, bir sürü koyun getirdim. E, inek getirdim. Şu iki kapıyı da açmam lazım. Arkadaşlar. Allah korkuyorum oğlum. İki kapıyı da açtım ya. Allah korkmayın korkmayın korkmayın. Gelin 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 gelin. Gel yavrularım. Oha arkadaşlar şu an yani siz de benim gibi mi görüyorsunuz? Her şey sanki bin tane. Onları bazılarını öldürmem lazım yani. Kurban etmem lazım. Yoksa böyle bitmez bu video. Ya da bunları ben içeriye koyamayacağım. Bir dakika kılıcı şu an alsam birine vursam hepsi kaçacak. Böyle bir delilik yapamam. Aferin yavrum. Var ya şu an kapıyı bir kapatsam. Allah kapattım. Var ya yemin ederim kapattım da bir dakika neler kaçtı neler kaçtı. Kapa kapıyı kapa kapa. Neler kaçtı bakayım. İki tane şu inek kaçtı. Siz kısmetimsiniz demek ki. Sizi ben bir keseyim. Ama kapıyı açma. Bir dakika bir dakika kapıyı açma kapıyı açma. Siz kısmetsiniz. Size alayım etlerinizi bakayım. Tavuklar da orada yani öyle kendileri yaşıyor. Gelin bakalım tavuklar, size de bir tohum vereyim yine. Dur nasıl vereceğim ben size tohumu şimdi? Yakınlaşayım evet şöyle. Sana da verelim. Kapatalım şimdi kapıyı.
Şimdi yine besleyeceğim ben sizi. Bir dakika, sana şimdi aç değilsiniz. Şimdi yemiyorsunuz çünkü. Evet, iki tane küçük yavru var. İneklerden küçükler var arkadaşlar. Kapıyı açıp şimdi dışarıya hızlıca çıkabiliriz arkadaşlar. Ee, kapıyı kapatalım. Evet. Aa, burada bir tane daha koyun var. Koyun kardeşi, koyun kardeşi. Seni ben şimdi bir keseyim. Allah, kaçma, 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 kaçma. Kaçma, elimden kaçamazsınız zaten. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ana, videodan çok geçmiş arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bu videonun da sonuna gelmiş, gelmiş bulunmaktayım. Artık bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bu videonun da başlığına yazarsa çiftliğimi geliştirdim. Şöyle tavuklar falan filan video düşerse çok iyi olur aslında ama neyse bir şey olmaz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı ve bay bay arkadaşlar.